Aa, fare var. Dışarıda fare geziyor. Çok korkuyorum. O yüzden çadıra saklandım. <sighs> Evet arkadaşlar. Şimdi size bir şey demek istiyorum. Hepiniz merak ettiniz değil mi? Biz nasıl peynir labirentine geldik? Değil mi? Hemen kısacası anlatalım. Şimdi biz olay ufkusunda ilerliyorduk. Roketimizle. Sonra 5. portala tam gideceğiz. Birden roket arıza yaptı ve pat küt pat küt düşmeye başladı. Sonra birden peynir labirentine düştük. Ve çadır hemen fareden saklanma yerine geldik. Roketimiz de şu an bir ediliyor ve fare de geziyor. Bu fare değişik şeyler çıkarabilir. O yüzden çok korkuyoruz. Evet, durum böyle. Ve ben şurada bir tuş görüyorum. Peynirleri serbest bırak. Sakın o tuşa basma. Piramit, sakın o tuşa basma. Niyeymiş? Ben fareyle konuştum. O tuşa basınca canlı peynirler ortaya çıkıyormuş ve hepimiz fare oluyormuşuz. Heh, güzelmiş. <gasps> Peynirler serbest bırakılıyor. Olamaz.